Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size köpük köpük bir banyo temizliği göstereceğim. Çünkü banyomu temizliyorum. İşlemlere başlamadan önce her yerin temiz olmasını istedim. Duvarlarda bir sürü örümcek ağları da olmuş. Çok fazla örümcek geliyor buraya. O yüzden onları da akıtmam gerekiyordu. Umarım keyifle izlersiniz. Evet, banyom bayağı eski ve yıpranmış bir banyo. Tadilat görmemiş. Ben de elimden geldiği kadar boyalarla onu renklendirmeye, biraz makyajlamaya çalışacağım. Ee, öncelikle bu duvardaki kullanılmayan aparatları sökmeye çalışıyorum. Ee, burası için çok uğraştım ama içerideki o vidaların e, dönme yerleri erimiş, yıpranmış. Hiçbir şekilde döndüremedim. Ben zannettim ki benim, e, benim o döndürme şeyim, adını unuttum. E, o e, eskidi zannettim ama hayır, gördüğünüz gibi içleri bayağı düzleşmiş. O yüzden o kaldı ama onun dışında diğerlerini kazıya kazıya da olsa çıkardım. İlk başta kibar kibar yaklaşıyorum. <laughs> Böyle kibar kibar çeviriyorum ama birazdan ilerleyen zamanlarda çıkmayanları bayağı hırpalayacağım. Çünkü anca o şekilde çıkartabileceğim. E, burayı da çıkardım. O delikleri de alçıyla kapattığımda e, görüntü düzelecek diye düşünüyorum. Sadece kablolar kalacak. O kabloların mutlaka bir şeye faydası vardır. O yüzden onlara hiç dokunmayacağım. Sadece boyayacağım. Gördüğünüz gibi evet vuruyorum. E, çünkü onun da içi, e, o şu anda uğraştığım şeyin de içi yıpranmış. Birazcık hırpalamayla böyle çıkarttım. E, bayağı eski. Şimdi öbür marka yerine bu temizleyiciyi kullanıyorum. <laughs> mister B'nin temizleyicisi, krem temizleyicisi. Yani burayı en iyi onunla temizleyebilirim diye düşündüm. Çamaşır suyuyla e, temizlemek istemedim. Hani o bunun kadar köpürtmeyecekti ve istediğim gibi olmayacak gibi geldi. O yüzden bir güzel, bir de çok ağır çamaşır suyu kokuyor sonra o kadar yoğun kokuya da maruz kalmak istemedim. O yüzden krem temizleyiciyle temizlemeyi uygun gördüm. Siz banyoyu neyle temizliyorsunuz bu şekilde? Hani banyo temizleyici köpük almadım. Evde olanı değerlendirmek istedim. O yüzden şimdi öncelikle örümcekleri akıtıyorum. Kenarda köşede olmuş maalesef.
Ve havalı fırçamla <laughs> ortama giriş yapıyorum. Bu fırçanın da sapını boyayacağım. Hani onu videoyu izlerken dedim ki elime o kadar boya değecekse eğer bu fırçayı da sapını da boyamalıyım. Bu görüntü kalmasın dedim. Böyle gözüme gelen her yeri elimden geldiğince fırçalamaya çalıştım. Banyonun renkleriyle ilgili çok kararsız kaldığım için de çok böyle uzadı aslında benim banyoya girişim. Çünkü şimdi zemin kahverengili. Ben kahverengiyi çok seven biri değilim. Ee, sırf beyaz olsun istemiyorum. Ufacık da bir renk katmak istiyorum. Bu renge en uyumlu böyle toprak tonları e, olabilir diye düşünerek öyle bir renk aldım. Umarım uyumlu olur, umarım güzel olur. Böyle ufak bir renk. Bu beyaz e, fayans olan bölümlerini beyaza boyayıp onun üstündeki duvar bölümünü de böyle farklı bir renge boyamak istiyorum. Yine dolabı da farklı bir renge boyayarak e, o şekilde birazcık değişeceğini düşünüyorum havasının. Ben bazı temizlik bezlerini çöpe atmadan önce klozeti bu şekilde onlarla temizleyerek çöpe atıyorum. E, normalde zaten gün içerisinde de günlük de bayağı e, burayı temizlediğim için gerek temizlik mendilleriyle gerek hani deterjanlarla çok fazla kirlenmiyor. Ama yine de böyle derinlemesine temizlemek istediğimde bu atacağım süngeri böyle e, her tarafında kullandım. Ondan sonra da zaten hemen çöpe attım. E, klozet de iyice bir temizlenmiş oldu yine de. İzlediğim yabancı vlog kanallarının çoğunun evlerinde e, duşakabin yok. Genelde banyo perdesi kullanıyorlar. Bence çok isabetli. E, yani ben duşakabinsizlikten o kadar mutluyum ki yani bir daha ev yaptıracak olsam, evim olsa, banyo yenileyecek olsam hiç duşakabin ekletmem. Perde ekletirim. Islaklığı hiç problem değil. Hani ıslaklığı banyolardan sonra kurulamak çok kolay ama duşakabini temizlemek her defasında çok zor bence. Çok zahmetli. O yüzden çok memnunum. Bu köşeler biraz böyle kararmıştı. Ben bu e, perdeden yapılmış bezim vardı. E, Hayriye teyzeciğim dikmişti. Onunla buraları bir güzel çitiledim. E, çamaşır suyu dökerek. O kadar güzel oldu ki tertemiz oldu. Hatta ben diğer derz aralarını da onunla e, temizlemeye devam ettim. Hepsi temizlendi. Arada böyle bazı işleyenler olmuş. Onları fırçaladığım halde çıkmadılar. Ama çok verimli bir temizlik oldu benim için. Çok rahatsız olduğum yerler tertemiz oldu gün sonunda.
Temizlik aşamaları olarak önce şöyle yaptım. Bütün banyoyu boşalttım. Hani ıvır zıvırlarını aldım. Buranın paspaslarını fareyi gördüğümün ertesi sabahı hemen yıkamıştım. O onun üzerine değdi diye zaten. O yüzden şimdi tekrar yıkamadım ama, e, buradaki eşyaları tekrar bir sudan geçirdim. Ondan sonra yerine astım. Çünkü artık lavaboyu temizleyecektim. Buraları da bir güzel bu, e, bezimle ovaladım. Gayet temiz oldu. Gerçekten parladı her yer mis gibi. Ondan sonra da kurulama aşamasına geçeceğim. Ama öncesinde çocukların burada bir oyuncak kutusu vardı. Bu arada bu oturak da <laughs> Lila zaman zaman kullanıyor. O yüzden onu da şöyle bir sudan geçirdim. Onu çünkü siliyorum her kullandığından sonra. Kızlar Barbie'lerini sulu boyayla boyadılar geçenlerde. Hani, e, ben de yapın dedim, temizleriz dedim. Yani merak ediyorlardı nasıl olacağını. O yüzden onları şimdi temizlemek bana düştü. Umarım çıkar. Yani çıktığı kadar çıktı. <laughs> Elimden geldiğince bu canım bebeğin, e, işlemiş birazcık üstüne, çok fazla çıkmadı. Ondan sonra onları da halletmiş oldum. İpek geçen akşam ateşlenmişti. Size söylemiştim. Sonra ertesi gün biraz yorgundu. Okula göndermedim. Çünkü gitmek istemedi. Yatmak istedi zaten. Birazcık çıkardı. Sonra vücudunda kabarıklıklar oluştu. Yazın oluşan isilik gibi bir kabarık oluştu birden. Anlayamadım. Ee, yani onun için doktora götürmedim. Kendi kendine geçmesini bekledim. Ilık bir duş yaptırdım. Ee, sık sık yani bir iki gün üst üste. O bayağı iyi geldi ama hala böyle ufak ufak kaşınıyor. Umarım geçer. Yani daha önce hiç böyle bir şey yaşamadık. Her gün değişik bir hastalık çıkıyor. Bütün çocuklarda öyle. Hani Allah hepinize yardım etsin. Bütün çocukları korusun. Ee, hastalığı olanlara da şimdiden çok geçmiş olsun diliyorum. Bu musluk aşırı kireç tutuyor. Ben öncesinde göstermemişim kamerayla yakından da. Öyle bir kireçliydi ki orayı da, e, güzelce o bezle temizledim ve orası da sonunda parladı. Şimdi en sevdiğim kısmı kurulama kısmı.
Şimdi banyo küçüktü. Bir de kameranın, e, ayağı da biraz geniş. Şurada köşede bir yerde az önce krem temizleyici kalmış böyle musluğun yanında. Siz de görmüşsünüzdür. Ben videoyu düzenlerken fark ettim. Onu sonra durularken, e, kurularken temizledim. E, onu da söylemiş olayım. Yani temizlemişim. Onu da yine videoyu izlerken gördüm. Hani gün sonunda orada o krem kalmıyor. Gayet, e, temiz bir şekilde duvarlar çıkıyorum banyodan. Ben buranın duvarına da bu, e, şampuanları falan koymak için böyle güzel bir aparat aldım Trendyol'dan. Aslında birkaç şey, bir sürü şey aldım. Onların hepsi bir yerde duruyor. Ben onları bu videoya da gösterecektim kargodan aldıklarım diye. E, ama yetiştiremedim buna. Umarım bir sonraki videoya yetiştirebilirim. Ve banyonun son hali. Örtülerini şimdi sermiyorum. Biraz da bu şekilde kuruması için bırakıyorum ve banyodan çıkıyorum.
Siyah. Onun içinden siyah çıkacak.
Sütlaçın kıvamını göstermek istedim şimdi. Ee, çocuklara yemek yedirdim. Ee, tatlı zamanları geldi. Gerçekten, e, çok güzel bir kıvamı olmuş. Şimdi Lila bunu yemek için bekliyor. O yüzden ben şunu yedirip geliyorum. Dün döktüğümde bayağı cıvıktı, boza gibiydi. İçine nişasta olduğu için bekledikçe daha çok kıvam almış. Yani bu garanti bir tarif olabilir. Bu tarifi sizinle paylaşabilirim. Yani güvenerek yapabileceğiniz bir tarif olur sizin için. O yüzden yeri gelmişken söyleyeyim dedim. Bir tane de ben bakayım tadına. Ben bu arada üstünü çok severim bunun. Yanık yerini daha çok seviyorum. Gerçekten çok güzel. Yani, e, dışarıda yediğiniz onlardan hiçbir farkı yok. Daha da lezzetlisi. Az önce yorumlarda okudum. E, içine yumurta koyarak pişirmek, fırına götürmek sanırım birazcık sağlığa zararlıymış. Daha önce onu bilmiyordum. Hani araştırmadım ama öyle bir yorum gördüm.
Böyle yaparsan alamaz değil mi?
Aynen öyle. Bir önceki gün yıkadığım çamaşırları şimdi katlayacaktım. Ee, tam böyle katlamaya başladım. <laughs> Ee, birazını katlayacağım. Sonrasında kızların karnı acıkacak ve yarım kalacak. Bazen, e, gerçekten yetişemiyorsun. Yani bunu demotive etmek için söylemiyorum size ama bu benim için sorun değil. Yani bu çamaşırı katlayamamış olmak benim için önemli değil. Onunla yaşayabiliyorum. Bir sonraki gün, yani yarın sabah zaten, e, kalktığımda direkt onları katlayarak güne başlamış olacağım. Ekstra da fazladan bir işim olmadığı için, e, böylelikle, e, bir iş daha bitmiş olacak benim için. Ama işte mesela tam ortasında bir sorun oluyor, müdahale etmeniz gereken işiniz bölünüyor ya da karınları acıkıyor ya da başka bir şey oluyor, bir yere gitmeniz gerekiyor. E, mükemmel olmuyor. Bunu da mükemmel iş yapmayı isteyen, e, ev hanımı arkadaşlarım için söylüyorum. Hani çok çocuklu olup da hani evinin de mükemmel olmasını isteyenler için. Yani bazen yetişmeyebiliyor. Kendimizi esnetmek bence daha doğrusu kendimiz için. Ben rahatım. Biraz fazla rahat <laughs> olabilirim. Ama, e, ben çözümü bu şekilde buldum. Öyle. Mesela o bu videoyu çektiğim gün sonunda ya evi toparlayacaktım ya çamaşır katlamaya devam edecektim. Yani ikisini aynı anda yapıp yatamayacaktım. O yüzden ben evi toparlayıp yatmayı tercih ettim. Bir seçim yaptım. Hani en azından dağınık bir eve kalkmayacağım, derli toplu bir eve kalkacağım ama, e, kalktığımda da yapacak bir işim olmuş olacak. Bu arada burada da böyle detaylı bir şekilde el ütüsüyle nasıl katladığımı gösteriyorum. Kışın hiç ütü yapmıyorum. Çok mutluyum. Gerçekten, e, bunları bu şekilde elimle kat, ütüleye ütüleye, el ütüsü yapa yapa derli toplu bir şekilde katlıyorum. Çekmeceye o şekilde koyuyorum. E, giydiklerinde, e, yeteri kadar düzelmiş oluyorlar. Sadece okul kıyafetlerini ütülüyorum. Eğer varsa bir karışıklık sabah onları okula öyle göndermiyorum. Ee, burada da daha önce atlet katlamamıştım. KonMari yöntemiyle atlet katlama tekniklerini de göstermiş oluyorum. Çok pratik oluyor. Çok derli toplu oluyor böyle katlayınca atlet çekmecesi de. Normalde kot pantolonlarını ütülüyorum ama burada kot pantolon nasıl katlanır onun videosunu izlemiştim. Onu da size göstermek için bu pantolonu katlayacağım özel olarak. Lila geçtiğimiz günlerde okula gitmek istemediğini söyledi. Bir gün uyandı ve ben okula gitmeyeceğim dedi.
Bayağı böyle şoklara girdim çünkü o e, okula gitmek için can atar, hafta sonu neden okul yok diye ağlardı. O kadar okula hevesle gidiyordu. Anlamaya çalıştım. Hemen sorular sordum tabii. Böyle kafamda bir sürü şey oluştu. Ee, ben öğretmeniyle ilgili hiçbir kuşkum yok. Sadece arkadaş ortamında mı acaba hani üzülüyor diye düşündüm. Yalnız kalmış olabilir diye. Çünkü İpek'te öyle sorunlar yaşamıştım. Ama Lila sosyal bir çocuk. Çok o konuda da e, emin değilim ama tabii e, Ağustos doğumlu, sınıfının en küçüğü. O yüzden o daha çok oyuncak oynamak istiyor benim anladığım. Etkinlikler oluyor. Her zaman onlara dahil olmak istemeyebiliyor yaşı gereği. Biraz onunla alakalı bir kaygı yaşamış. Çabuk çözdük. Neyse öğretmeniyle konuştum hemen. O da anladı zaten durumu. Ee, şimdi baskı yapmıyorum. O gitmek istemiyorum dediğinde tamam gitme diyorum. Ama evde seninle hiç oyun oynamayacağım diyorum. Bir şekilde orta yolu bulduk. Çorbanın soğumasını beklerken iki dakika size kan sonucumdan bahsedeyim. Ben e, geçen pazartesi gitmiştim. Bugün e, sonucunu almaya gittim. Bütün değerlerim normalmiş, iyiymiş maşallah. Ama kolesterolüm normal değerinden yüksek çıkmış. Ki bu beslenme tarzıyla kolesterol neden yüksek çıkıyor hiç anlamadım. E, fıstık ezmesi çıkartıyor olabilir diye düşündüm kendi kendime. Şimdi hiç araştırmadım ama benim günlük en düzenli yediğim şey e, fıstık ezmeyle ballı ekmek. Genelde öğlenleri ondan yiyorum. Bir dilim kepek ekmeğiyle yiyorum onu da. Ondan sonra bir de e, çıtır müsli yiyorum yani. Yoğurtla müsli yiyorum. Başka yediğim bir şey yok. Kahvaltılarda yumurta yiyorum her gün. Akşam yemeği yiyorum ya da yemiyorum. Duruma göre değişiyor. Yani bazen çorba yapıyorum, bazen hiçbir şey yemiyorum. Nasıl böyle bir şey oldu çok şaşırdım. Gerçekten çok şaşırdım. Hatta doktor bana onu düşürmek için yapmam gerekenleri falan söyledi. Yani e, biliyorum aslında hiç alışkın olduğum bir şey değil. Problem değil, çok yüksek değilmiş ama ben yüksek olmasına şaşırdım yani. Onun da ben normalde değer aralığı içinde olmasını beklerdim. Öyle de bir şey var yani. Bugün de çok iştahım açıktı. Böyle e, hep bir şeyler yesim vardı, yalan değil. Biraz atıştırmış olabilirim, biraz bazı şeyleri fazla kaçırmış olabilirim ama hamur işi bir şey yemedim. Canım çok çektiği halde. E, normalinden bir tık fazla yedim. Akşam ne yiyeceğim hakkında hiçbir fikrim yok. Bu çorba çocuklara göre yaptım. Koyu yaptım biraz. Ondan çok içesim yok. Kendim için bir şey pişiresim yok. Eşim bugün de mesaide, birazcık daha geç çıkacak. O yüzden o yemek yiyip gelecek. Yine yemek yapmadım. O eti de dondurucuya koydum artık. Öyle yani bugün öyle geçti. Ee, zaten sütlaç vardı dolapta, tatlı da vardı. En azından hani geldiğinde tatlı yer. Çocuklar da birer tane yediler. Ben şimdi kendime düşüneyim bir şey.
Ne yiyeceğime karar vermiştim ve ben geçen sefer, e, çok fazla diyetteydim. Daha sıkı bir diyette olduğum için, e, dü-, dürümünü, e, şeyden, yulaftan yapmıştım. Ama bu sefer evde lavaş olduğu için gerçek bir nohut dürüm yemek istiyordum. Oradaki videoda siz bana Antepli olan arkadaşlarım bana yorum yapmıştınız. Hani nasıl yemem gerektiği konusunda. Onlar da hep aklımda kaldı. Bugün evde de nohut varken kendime güzel bir şöyle Antep usulü nohut dürüm yapacağım. Umarım hatam yoktur. Antepli arkadaşlarım varsa hani kusuruma bakmayın ama ben böyle gördüm, böyle anladım. Öyle bir lezzetliydi ki anlatırken bile şu anda lezzetini hatırlıyorum. Bunu herkes denemeli. Çok tavsiye ediyorum. İnanın yemelere doyamadım. İkinci dürümü yapsaydım onu da yerdim. Böyle iştahımın açık olduğu bir günde. Geçen sefer yaptığımda bile nohutları ezmemiştim. Ben bu sefer biraz araştırdım. Nohutları böyle eziyorlar. Ee, daha iyi oldu. İçine de maydanoz ekstra katıyorlar. Benim maydanozla çok aram olmadığı için ben maydanoz katmadım. Ee, sade yaptım. Soğanını bol koydum. Bol da limon sıktım. Böyle nohutu bu şekilde kavurduğum biber salçasıyla da böyle çevirdim. Sonra birazdan şimdi baharatlarını koyacağım. Bir tek tuz koymamalıydım. Bence, e, baharat koyduktan sonra nohutun da kendi lezzeti varken tuza gerek kalmıyor. Bir dahakine hiç koymam ama istediğiniz baharatı koyabilirsiniz. Hepsi çok yakışıyor. Ben de çok isterdim çocuklarım şöyle salatanın suyuna ekmek banarak yesin, turşu yesin, böyle masaya güzel masalar hazırlayayım, e, hazırladığım yemekleri yesinler. Hani özel olarak onlara yemek yapmak zorunda kalmayayım ama sanırım ona biraz daha zaman var. Umarım biraz daha büyüdükçe damak tatları renklenir, e, çeşitlenir ve bu şekilde masalarda kurabilirim. O yüzden, e, ortama uyum sağlayarak şimdi, e, ben de böyle bir başıma bu dürümü yiyeceğim. Bu konuda objektif olacağım. Bence sorun burada bizde. Çünkü eski anneler her şeyleri çocuklarına yedirebilmişler. Biz yediremiyoruz. Yeni nesil anneler yediremiyoruz. Çünkü eski anneler çocuklarına özel yemek yapmamışlar. Çok fazla işi olduğu için muhtemelen. Hani ne varsa ortaya koymuşlar ve herkes yemiş. Şimdi biz aman çocuğum yesin, işte aman sevdiği şey olsun diye, e, hep onlara özel şeyler yapmaya çalıştıkça onlar seçici oluyorlar. Çok doğru değil, bunu biliyorum ama ben bunu geç anladım. Bebeği olan, ya henüz hamile olan ya da henüz çocuğu olmayan bütün arkadaşlarıma, kardeşlerime sesleniyorum. Ee, birazcık böyle belki eski usul annelikleri denemek lazım. Hani onların tecrübelerinden faydalanmak lazım.
Ee, çocuklarınıza yemek konusunda inşallah böyle çeşitli şeyler yedirmeyi sevdirip öğretebilirsiniz. Ee, ben yapamadım. Ee, yapan ya da yapacak olan herkese de buradan çok tavsiye ediyorum. Şimdi akşam yemeği sonrası uyku öncesi kızlarla oyun saatimiz geldi artık. Ee, bu köşeye geçiyoruz. Yeni oluşturmuş olduğum köşede çok güzel vakitler geçiriyoruz. Bizim için de bir böyle alan olmuş oldu evin içerisinde. Ee, böylelikle günümün de videomun da sonuna geldik. Ee, umarım keyif almışsınızdır. Vaktinizi ayırıp izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yine videomu beğendiyseniz beğene basmayı unutmazsanız da çok mutlu olurum. Abone değilseniz de abone olursanız yine çok mutlu olurum. Her şey için çok teşekkürler. Ee, umarım yeni bir videoda görüşürüz yarın. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu kalın. Hoşça kalın.
Gıdı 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 gıdı.
Dedem. Tamam hadi dedem de ya. Hadi yapma anne. Adım yapmıyor dede.
Gıdı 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 gıdı.
Ah!
Tükürüklü.
Daddy. Ayda. Ben de bu miyim?